AK Parti'nin yirmi iki yıllık iktidarında Milli Eğitim Bakanlığı'nda tam dokuz tane bakan değişti. dokuzuncu bakan bugünlerde müfredatın çok ağır olduğunu, bunu yeniden masaya yatırıp Aralık ayında yol haritasını belirleyeceklerini söylediler. Biz de sokakta vatandaşlara eğitimdeki müfredat değişimini soracağız. Vatandaşın eğitimle ilgili yorumu ne olacak? Halk elli dört farkıyla ekranlarınıza gelecek. Öğretmenler ağır geliyor, bu müfredatı değiştireceğiz diyor. Siz ne anlıyorsunuz? Bazı dersler çıkartılabilir, başka dersler eklenebilir diyor.
E, son derece yanlış. O kadar sık el, e, bakan değişmesi son derece yanlış bir defa. E, ben artık milli eğitimden çok uzak kaldığım için müfredatı bilemiyorum. E, o yüzden fikir yürütemeyeceğim müfredat hakkında ama bu kadar sık değişmesi çocuklar üzerinde de eğitmenler üzerinde de çok ters tepki yaratıyor. Ters tepki yapıyor. E, durmadan bir şeyler değiştiriyorlar. Birinin yap- yaptığını öbürü bozuyor. Eee, çocuklar ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Öğretmenler de aynı şekilde ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Ve ben üniversite mezunuyum. Devletten de yirmi beş yıl hizmetten sonra üst düzey yöneticilikten emekliyim. Ama yetişen e, nesiller son derece boş yetişiyorlar. Bomboşlar.
Eğitimde bir dünya standartı olması lazım.
O, evet, o standartı yakalayamadıkları için bomboş bu çocuklar.
Uzaktan eğitim oldu.
Uzaktan yani eğitim sıfır oldu <laughs> zaten yani.
Çocuklar için yani iyi eğitim, verimli bir eğitim dönemi olmadı.
Hiç olmadı, hiç olmadı. Ben bazen çok basit şeyler soruyorum çocuklara. Ee, inanılmaz boş buluyorum onları yani. İnanılmaz. İyice araştır, iyice araştırıp inceleyip ondan sonra karar vermesini söylerdim.
Ekranda baksın size, her size böyle. Tam uzmanlar karar versin değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Uzmanlar karar versin. Araştırıp inceleyip derken zaten uzmanlarla görüşmesini kastediyorum.
Yani gerçekten haksızlık oldu çocuklara. Çünkü e, şimdiki çocuklar tam mesela benim kızım on iki yaşında yedinci sınıfa gidiyor. E, pandemi çocukları bunlar. Birdenbire böyle bir değişiklik olduğu zaman çocuklar ne olduğunu bilmedi. Tam da bir eğitim alamadılar ki. Şimdi böyle bir değişik çıkarttılar, aldılar, değiştirdiler.
Bazı dersleri çıkartabiliriz, bazı dersler koyabiliriz diyor.
Yani çok mağdur olundu. Gerçekten şimdi çocuklar çok mağdur.
yirmi iki senede dokuz bakan. Her bakan kendine göre bir şey yaptı.
Hepsi, hepsi her gelen değiştiriyor. Herkes kendine göre bir şey koyuyor ortaya. Çok e, zor oldu çocuklara, gerçekten çok zorlanıyorlar da.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Keskin karşınızda olsa ne söylerdiniz bugün? Bu müfredat değişikliğiyle ilgili.
Yani sürekli sürekli aynı müfredat değişikliği olmasın zaten artık. Olmasın. Çocuklar zorlanıyor. Yani bu çocuklara bir, madem bu gelecek adına bir şey yapılıyorsa bu çocuklara bu, bu kadar bir değişiklik olmaz. Her sene mi değişiklik olur?
Genç olarak.
Yani zaten şöyle söyleyeyim, eee, müfredat işlenmiyor. Öyle bir şey var zaten, okullarda müfredat işlenmiyor. Sınava hazırlıklı çalışıyorlar. Ben bir on ikinci sınıf öğrencisiyim. Eee, on ikinci sınıf öğrencisi olarak ayrıyetten yani hocalarım şunu diyor. Zaten diyor biz size diyor soruların cevabını vermek zorundayız diyor. Çünkü diyor hani diyor müfredata göre bir sınav istiyorlar diyor ve biz size müfredat işletmiyoruz diyor. Çünkü sınavda müfredat çıkmıyor diyor. Ee, ülkelerden ülkelere bence müfredatlar değişiyor ve hani e, bizim ülkenin müfredatı bence gerçekten yetersiz. Yani daha da şey olabilir, kapsamlı bir müfredat olabilirdi.
Biraz da uluslararası olabilir.
Evet evet hani sadece misal e, tarih dersi gördüğümüz zaman sadece nasıl desem Türk tarihini görüyoruz ve yani savaşları görüyoruz. Diğer ülkelerin de tarihini öğrenmek bence gayet de bizim de hakkımız.
Bakan diyor ki bazı dersleri çıkartabiliriz, onun yerine başka dersler koyabiliriz yani. Gerek olmayan dersler sana göre hangisi?
Yani beden dersi bence çıkartılabilir. O kadar da önemli bir ders değil ama hani beden dersi çıkartılıp da on bir on ikinci sınıflarında bence İngilizce görmesi gerekiyor. Çünkü hani e, ne kadar ülkemizde İngilizce dersleri on bir on ikinci sınıfta görülmese de e, misal evet yani hem dünya dili ve aynı zamanda da hani mühendis de olsanız, doktor da olsanız bunların İngilizce kelimeleri var ve bunu hani İngilizce bilmeden yapamıyorsunuz.
Bir dünya dili sonuçta. Birçok dil de lazım. Yani başta İngilizce, yani üç dört dil bilmen lazım.
Evet evet. İngilizce bir başlangıç. Yani en az misal ben on ikinci sınıf öğrencisiyim. Zaten Türkiye'deki Y K S sınavına girmeyi düşünmüyorum. Yabancı ülkeye gitmek için I E L T S TOEFL sınavlarına girmeyi düşünüyorum.
Niye yabancı?
Türkiye'de okumak gereksiz.
Yabancı ülkeye mi?
Çünkü şöyle söyleyeyim. Bir Türkiye'deki bence açıkçası eğitim o kadar iyi değil. Hani evet misal Türkiye'de biz eğitim gördüğümüz zaman yıllık beş yüz bin lira bir üniversite ücreti var ve bunu her aile ödeyemez özel üniversitelerde.
Yurt dışında mı daha iyi diye gitmek? Bir sene ödesen bile bunun dört yılı var sonuçta.
Yabancı yabancı ülkede sonuçta hani e, misal bir yıllık eğitim var. Örnek vereyim ben size e, İtalya Milano Üniversitesi, ay, İtalya Milano Üniversitesi evet. Politeknik Üniversitesi. doksan beş bin lira bir ücreti var. Hani açıkçası şu an ülkede özel okullardan, liselerden ve hele hele ortaokul ana sınıfından bile ucuz ve ders olarak da gayet de yeterli ve hani dünyanın seçili üniversitelerinden biri. Böyle üniversiteler varken ben neden Türkiye'de okuyayım ve yani yaşam şartları çok zor yani buna rağmen.
Peki bakana buradan ne söylemek isterdin Milli Eğitim Bakanı?
Milli Eğitim Bakanı'na
Bu müfredat değişikliği.
müfredat değişikliği. İngilizce derslerini arttırın lütfen ya. Gerçekten İngilizce dersi önemli ve tatil alalım artık.
Ben, eee, sporcuyum. Eee, aynı zamanda okula da gidiyorum. Aynısını, ikisini aynı anda yürütüyorum. Eee, yani, ben, hani, sporcu olduğum için bu yönden konuşacağım.
Ne sporu yapıyordun?
Tenisçiyim ben, sporcuyum.
Tamam.
Uluslararası tenis oyuncusuyum.
Belli oluyor.
Evet, teşekkür ederim.
Tamam.
Eee, o yüzden, işte, mesela sporculara hiçbir destek, hani, olmuyor okul içinde, yani, bize hiçbir yardım olmuyor. Onun dışında, eee, yani, sınavlara falan hiç yardım edilmiyor. Çok devamsızlığımız olabiliyor. Onun dışında da, eee, dersler açısından da, eee, yani
Şimdi sporcu Yanım var. Bir de eğitim almak durumunda, yani örgün eğitim almak durumundasın.
Evet.
Yeterli oluyor mu?
Mesela, yani, Türkiye'de hem spor yani Yani, asla yetmiyor.
Bu müfredat sana yani yetiyor dedi, dediğin var mı?
Hem spor hem de akademik başarıyı, yani, Türkiye'de yürütmek çok zor. O yüzden ben yurt dışına hazırlanıyorum üniversiteye. Eee, yani, ikisi aynı anda imkânı olmuyor çünkü eee, yurt dışında, eee, burs imkânı oluyor benim sporcumdan gelen.
E orada nasıl yurt dışında? Tamam.
Ondan dolayı, yani, yeterince imkânım oluyor.
Orada eğitimi görürken buradaki oradakinin farkı ne oluyor?
Yani, orada hem her gün sana antrenman yaptırıyorlar, aynı zamanda derslere de girebiliyorsun. Aynı zamanda antrenmanlarına devam ediyorsun. İkisini beraber eşit sağlanıyor.
İki tarafa bir.
Ama burada, yani, ya sporu ya da, eee, dersleri seçmen gere gerekiyor.
Birini tercih edecek.
Aynen, ikisi aynı anda olmuyor. Yani, sana bu imkânı vermiyorlar. O yüzden çok zorluk yaşadığım için de ben de o yüzden yurt dışına hazırlanıyorum.
Peki Milli Eğitim Bakanı bu müfredat değişikliği için veyahut da işte şu derslerde mutlaka arttırma dediğin herhangi bir önerin bir şey varsa ekrandan ulaşabilirsin.
Yani, evet, ben de arkadaşıma katılıyorum ve şey, yani, İngilizce çok önemli. Yani, sadece yurt dışına gidecek olanlar için değil, Türkiye'de de, yani, bir i iş için, yani, İngilizce, yabancı dil çok önemli. Onların artmasını ben de düşünüyorum. Onun dışında, yani, sporculara daha bir imkân verebilirler diye düşünüyorum.
Yapsınlar, ne gerekiyorsa onu yapsınlar. Eğitim şart.
Eğitim gerekiyor, eyvallah.
Tabii ki. İşte her kişinin kafasına göre bir şeyler yapıyorlar ama maalesef hiçbir şey yaramıyor.
Peki dünya standartlarında bir eğitim olmuş olsa daha iyi olmaz mı? Kimse de geldiği zaman bozmasa.
Tabii ki olur. Tabii ki olur. Olur tabii.
Ne dersiniz buradan bakana? Bu müfredat değiştirme, dersleri değiştirme gibi.
Kanun dediğin aynı olması lazım. Yani her gelen bir kafasına göre bir şey yapmaması lazım.
Eğitim standart oluyor.
Standart olması lazım.
Yalan, inanmıyorum ki zaten.
Değişiklik yapacağız diyor.
Yok ya, yapmaz onu.
Peki yirmi iki senede kaç tane Milli Eğitim Bakanı değişmiş biliyor musun?
Yok.
dokuz tane.
Bu.
dokuzuncu bu.
E, e. Demek yok.
İyi bir değişiklik olur mu eğitimde?
Çünkü, çünkü çok değişmiş. O, otursa rayına o zaman değişmez. Ama oturmuyor rayına.
Nasıl bir eğitim sistemi yapmak lazım?
Ya rayında oturacak.
Böyle dünya standartında bir eğitim.
Mesela Avrupa gibi şey yapsınlar. Biz niye uymuyoruz Avrupa'ya? Şey yapalım.
İyi modelleri alalım.
Evet, evet. Biz onlardan aşağı mıyız?
Değiliz tabii.
<laughs> Evet. Ama onlar Türk oldu.
Türk oğlu Türk'üz. Buradan bakana bir şey söylemek ister misin bu müfredat değişikliğiyle ilgili?
Yok. Yok, yok bir şey söyle. Sağ ol.
Tamam. Görüşünü söyle, bir şey yok.
Ha, o, o değil, şeyi, e, müfredat ne olduğunu bilmem. Cahilim ben yani. Köyde büyümüşüm.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Böyle o, ama bu e, Milli Eğitim'in sistemi pantolon fermuarı gibi oldu. Boza çöze, boza çöze. Bu değişti gitti. Benim
yirmi iki senede kaç bakan gelmiş biliyor musun?
vallahi bilmiyorum.
Ben söyleyeyim. dokuz bakan. Bu dokuzuncusu.
Gelmiş geçmiş yani. Ha iyi.
Dokuzuncusu.
Güzel bir şey. Yani o illa ki bir şeyi nedir o bakanın geldiği o geldiği. İçine gelen gibi oluyor bu iş.
Peki şöyle
Sen bakandan niye soruyorsun şimdi? Bakan ne yapayım ben ya? Sen benim yedi buçuk lira olduğunu versene.
bugün eğitim, eğitim, eğitim.
Ya eğitim bugün öyle de e, benim derdim de niye ben yedi buçuk lira diyeyim hala?
Müfredatta değişiklik yapacaksa hepimizi ilgilendiriyor. Ben konuştum.
Herkes bana soracağın da bu muydu?
Ya hangi biri bir milyonu soruyor?
Ya ben öğretmen değilim ki önce kim nesin diye sor.
Bak.
Emice sonra görüşürüz. Sen benim şu beş bin liraya hediyeyi al kendini sakla. O kendisi saklasın. Ben de beş lirasına ihtiyacım yok.
Yani sürekli müfredatı değiştirmelerini bence yanlış buluyorum. Çünkü benim şimdi kızım şu an atanmak istiyor. Ee, öğretmen, evet, coğrafya öğretmeni.
Öğretmen mi?
E, mülakatı kaldırdık dedi. Sayın Cumhurbaşkanımdan rica ediyorum. Bunu özellikle bak ben Tayyipçi olarak söylüyorum. E, bunu kaldıracağız dedi. Ama şu an e, bir daha şey geldi. Mülakat geldi. E, bu da cemaat oluyor galiba sanırsam. Bütün cemaatçıları toplayacaklar. Hak yenilmeyecek dedi. Benim kızım şimdi seksen iki buçuk puan aldı. Bu e, müfredatta bu şey e,
Sözlü mülakatta.
he, mülakatta bunu e, aldığı puanı bilmeyecek. Bunu şey yapan kişi. Bunu üç kişi işte iki dudağının arasında. Belki seksen iki buçuk puanı altmışa düşürecek. Belki yani haka girecek. Yani başkaları he, mülakatta ne soracak bilmiyorum yani.
Mülakatta ne soracağım? Bu önemli yani.
Çocuğun puanı, birisi diyor ki çocuk ben doksan puan aldım. E benim hakkıma girerse diyor şimdi ben intihar ederim diyor çocuklar. Bak bu, bu da kul hakkına giriyor şimdi. Ben dedim ki torpil yapma. Benim kızım diyor ki asla torpil istemiyorum anne, ben kul hakkına girmem.
Zaten yapmış, seksen iki puan almış zaten yani.
Yani evet ha e zaten sen almışsın diyorum yani ama ha, a, hakkıyla almış ama doksan altı puan alıp da intihar ederim derse bu kul hakkına girmiyor mu soruyorum size.
Aklıyla almış, bir I Q'suyla almış.
Girmiyor mu?
İş olarak
Öğren, öğrenciler hiç memnun değil. Etrafımda, mahallemde, küçük torunum var, onlar da bile değil. Üç, kaç gün okul
neyinden memnun değiller?
eğitim sistemi çocuklar yani hiç ders yapmıyor. Önceden bir heves vardı çocuklarda. Eve geldi mi ders yapmak, çalışmak. Şimdi hiç öyle bir şey yok.
Şöyle dünya standartında falan olsa eğitim değil mi?
Vallahi hiç uygulamalı eğitim olması lazım. Çocuklar uygulayarak bir ödev yapması lazım. Araştırarak ödev yapması lazım. Böyle yok yani. Ezber olmaz yani. Ezber.
Ya e, şöyle bir şey var. Türkçem biraz az. Fazla şey yapamıyorum. Sadece Almanya'daki e, öğrenciler misal e, çalışıp e, meslek yaptıkları zaman e, iş bulabiliyorlar. Maalesef ki buradaki sistemde e, iş bulması zor oluyor. E, öğrencilerin bir şeye e, yani okuyoruz diyor, boşa okuyoruz diyor.
Kabiliyetine göre mi eğitim öyle devam ediyor? Ondan sonra iş bulabiliyorlar.
Şöyle bir şey, kabiliyet derken üç yıl bir okuma
Bravo kızım, bravo. Harika Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk.
<chuckles> üç yıl okuma süresi var, meslek okuma süresi. üç yıl sonra e, o mesleğin üzerine ya mesleği yaptığın yer seni alıyor işe. Benim oğlum e, telefon şey, telefon üzerine yaptı, yani şöyle büro üzerine yaptı.
Evet.
Türkçesini bilemiyorum. üç yıl yaptı, diplomasını aldı. on seneden fazla orada çalıştı. Sonra
Orada eğitim sistemi falan böyle değişiyor mu? Müfredat Bakanlığı Veyahut da günün güncellese günün şartlarına göre belki güncelleniyor.
Günün şartlarına göre güncelleniyor yani. Hani öyle bugün kalkıp yarın işte bu değişti olmuyor misal. Ee, mesela yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın ertesi günü yarın tatil.
Evet.
Bu böyle bir şey yok Almanya'da. Yani küçük çocukların yani Almanya'da saat iki ya da üçe kadar, üç buçuğa kadar e, ders gördüğü yoktur. Daha erken çıkıyor çocuklar.
Daha verimli saatlerde, daha böyle uygun saatler.
Daha verimli saatler. Daha verimli, daha uygun saatler. Ya ben aslında dediğim gibi e, fazla yaşamadığım için burada.
Sizin çocuklarınız Almanya'da mı okuyor?
Benim iki oğlum da Almanya'da okudu. Biri şimdi meslek yapan, nasıl söyleniyor, bu ev vergileri var ya dairesi.
Evet.
Ev satın alıyorsun, o vergiyi, emlak değil, emlak değil.
Emlak.
Devlet memuru olarak başladı işi.
Tamam. Ev vergileri falan yani.
Aynen. Pazartesi gidiyor, cuma günü bitiyor çocuğumun işi. Hani burada şöyle söyleyeyim, insan hakları çok az. E ben neyle geçineceğim? Hani bazen röportaj yapıyorlar ya, güzel geçiniyoruz, şöyle yapıyoruz. Tamam ama ek işlerin falan olursa.
Orada her şey ucu ucuna.
Aynen, aynen, aynen.
Hesabını bilirsen her şeyi denk getiriyorsun.
Aynen yani. Ha buraya da izne tatile gelmek için Almancılar geliyor tatile. İşte burada paşalar gibi yaşıyorlar. Evet, ben buraya tatile gelmek için ben sekiz saat çalışıyorum. Bir de ek işte çalışıyorum. Para biriktiriyorum ki kendi ülkemde harcayayım ben bu parayı.
Şu anda Almanya'dan da birisi sizi izliyor.
İzlesin. Hiç sıkıntı yok benim için de.